Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün Shiba, Floki, Bitcoin, e, Litecoin ve B N B kazanacağımız güzel bir musluk sisteminden bahsedeceğim. İster Shiba olarak çekersiniz, ister Floki token, isterseniz diğer kripto paralardan da e, çekim sağlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle videoya başlamadan önce e, gördüğünüz gibi kanalımızda birçok yatırımsız kazanç sistemleri mevcut. E, ama ne yazık ki izlenmelerimiz düşük. O yüzden desteklerinize ihtiyacımız var. E, hepsi de tamamen yatırımsız güzel kazanç sistemleri. Bak burada da gördüğünüz gibi e, borsalar hakkında e, veriler paylaşıyoruz. Ara sıra araya bir eğlence olsun diye birkaç e, değişik e, short videolar da koyuyoruz. Bu yüzden e, öncelikle sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Para kazanmak isteyen arkadaşlarımız varsa gelirler. Tamamen yatırımsız, cebinizden beş kuruş para çıkmayacak sistemlerden bahsediyorum. Bazılarına şu gelebilir. Hocam işte çok düşük kazançlar. Arkadaşlar bir havuz düşünün, bir kova düşünün. Damlaya damlaya göl olur misali. Bu kovayı dolduracağız. E, çünkü biliyorsunuz yatırımsız kazanç kolay değil ama yatırımda riski olduğu için biz riskli sistemlere girmiyoruz. Risksiz sistemler paylaşıyoruz. E, şimdi sistemimize gelelim sevgili dostlar. Aynı zamanda Telegram kanallarımız mevcut. Oradan da bol bol referans paylaşabilirsiniz. Şimdi sistemimizin ismi arkadaşlar burada Shiba Faucet Online. Sistemde gördüğünüz gibi Bitcoin, Ethereum, Floki ve Litecoin kazanılıyor. Sisteme kayıt linkini videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan ücretsiz kayıt olacaksınız. Sistem daha yeni bir sistem. iki bin sekiz yüz yetmiş dört kullanıcısı var arkadaşlar. Ee, güzel de bir sistem. Ee, şimdi bir sisteme girelim. Sistem hakkında detaylı bilgileri sizlerle paylaşmış olalım. Evet sevgili arkadaşlar, sisteme girince böyle bir karşımıza e, böyle bir arayüz geliyor. Gördüğünüz gibi burası sıfır hepsi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurada faucet kısmı var. Kazanç bölümünün sırasıyla paylaşıyorum. Önce faucet'e basıyorsunuz. Şuradan kapça tarzınızı seçiyorsunuz. Hemen bir saniyenizi alacağım. Şuradan hi kapça diyor gördüğünüz gibi. Bekliyoruz. Şu kapçayı dolduruyorsunuz. Doğrulamadır bu daha doğrusu. Şu tekerleği şuraya yapıştırıyoruz. Claim now diyorsunuz arkadaşlar.
Bu her bir dakikada yapabileceğiniz arkadaşlar. Sınırsız diyor sağ üst köşede gördüğünüz gibi. Sınırlama yok. Evet, buradan da bunu almış olduk. bir nokta iki saniye, bir saniyede ya bir dakikada daha doğrusu geliyor. Şimdi şurada Unlimited Faucet var. Bu da ikinci faucetimiz arkadaşlar. Şurada kodları giriyorsunuz. Örnek veriyorum dört, bir, dokuz. Hemen kapçayı dolduruyorum. Claim now diyorum. Evet, bunda süre sınırlaması yok. Sürekli tekrar tekrar yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Şurada Inframe A D S L var. Bunlar reklamlar arkadaşlar. Hemen şuradan reklamını yapalım. Reklama basıyorsunuz. Şuradaki sayacın süresinin dolmasını bekliyoruz. Zaten çok kısa reklamlar. Evet, şimdi kapça doğrulaması gelecek. Hemen şunu şuraya yapıştırıyoruz. Verify diyoruz. Gördüğünüz gibi buradan da bu şekilde gelmiş oldu arkadaşlar. Bu e, Iframe A D S L. Burada Windows A D S L var. Yani o kadar çok kazanç bölümü var ki sayfada. Çok da güzel kazançlar bırakacağını tahmin ediyorum sevgili dostlar. Örnek olsun diye yapıyorum. Şimdi Start Now'a basıyorum. Açılan pencere açık kalıyor. Şuradaki süreyi görebiliyorsunuz. Evet, hemen buraya geliyorum. Sonra şuradan kapçayı doğruluyorum. Hemen buradan doğruladık. Verify diyorum. Evet, gördüğünüz gibi buradan da hesabınıza gelmiş oldu sevgili dostlar. Hemen bir tane daha yapalım. Start Now diyoruz. Şuradaki sürenin bitmesini bekliyorum. Süre bitti. Bunu kapatabiliriz. Hemen şuradan kapçayı doğrulayalım. Verify diyoruz. Evet, buradan da bu kadar coin almış olduk. Şimdi arkadaşlar çok kısa olduğu için çekimlerine bir bakacağım sizlerle birlikte. Challenge'da günlük yaptığınız görevler. Burada e, bu görevleri tamamladıktan sonra şurada ödüller alıyorsunuz sevgili dostlar. on tane faucet tamamlayın diyor. İşte yirmi faucet, elli faucet gibi bunları devam ettirebiliyorsunuz. Şurada offers var. En çok kazantıran yer burası. Anketler ve görevler arkadaşlar.
Ee, burada zamanla e, Time Walls'ın özellikle popülaritesi, Time Walls'ın anketleri gelecek. Anketlerden daha çok e, kazanç elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Şurada Robo Faucet var. Robo Faucet için e, elektrik almanız lazım. Bunun için de arkadaşlar şurada Short Links var bak. Şurada Short Links'leri açayım. Ben şimdi çözmek istemiyorum. Bayağı bir uzun. elli bin watt elektrik veriyor örneğin burada. Ee, şurada gördüğünüz gibi sekiz yüz, e, elli bin de burada elektrik veriyor. Bunlarla şuradaki Robo Faucet'i çalıştırıyorsunuz sevgili dostlar. Buradan shortları e, bu şekilde çözebiliyorsunuz. Sonrası şurası referans kazançlarınız. Buradan da referans kazançlarınızı görebiliyorsunuz. Sonra bir Withdrawal'a bakalım. Withdrawal'da neler var? Evet arkadaşlar, burada e, Shiba olarak çekeceğiz. İleride diğer çekimler açılacak. Cwallet ya da faucetpay Gmail adresinize diyor. E, şimdi faucetpay olarak değil, e, direktmen biz Cwallet'a çekeceğiz. Hemen cwallet cüzdanımızı yazıyoruz. Hemen şuradan eklemeyi yapıyorum. Withdrawal diyorum. Hemen Türkçe'ye çevireyim sizlere sayfayı. Evet. Minimum çekiminden az olduğu için arkadaşlar göndermedi. Bunun minimum çekimine bakacağız. Ee, sistem bu şekilde. Çünkü ben daha ilk olduğu için tanıttım sizlere. Ee, onun için burada ne kadar çok yaparsanız o kadar çok e, görev alırsınız. Shiba deyip geçmeyin. Zamanında bundan beş sene öncesi yüz dolarlık aldığınız bir Shiba Coins şimdi sizlere enfes bir para kazandırmıştı. Tabii şu an piyasa kötü olduğu için Shiba'nın da fiyatı kötü olmuş olabilir ama zamanında e, çok iyi yerlere de geldi Shiba ama ileride de geleceğine eminim. Bir zamanlar Dogecoin de bu şekildeydi arkadaşlar, Dogecoin. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.